Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mirza. Bugün sizlerle Habbo oynayacağız. Bakacağız işte, kahve dükkanına gideceğiz. Oradan işte bilmem ne yapacağız. Evime bakacağız. Yani tek bölümlük bir şey olacak arkadaşlar bu. Serisini istiyorsanız, gerçi serilik bir şey de yok. Aşağıdan yorum atabilirsiniz. Ben ilk önce bir görünüşümü değiştireyim. Şu şirin bir şey yaptım ama. Şöyle son modadan bir şeyler bakacağım ben. Bayağıdır son modadan bakmıyorum. Cık, asker olmasın. Ne olsun? Bu olsun. İlk önce kahve dükkanına gitmek istiyorum. Şu kahve dükkanındaki şeyini çok seviyorum. O neyse görürsünüz. 37 kişi varmış arkadaşlar. Çok fazla kişi. Çok beğenili ya, beğenili diyormuşum. Çok beğenilen bir oda kendisi arkadaşlar. Ben şimdi şuradan bir kahve ısmarlayacağım kendime. Şuradaki bir tane bot arkadaşlar. Kahve diyeyim. Bak kahve. Hop verdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O kadar değil yalnız yani. Habbolar yani o ne habbolar demişim. Habbo vatandaşları. HC'ler işte. Benim gibi kişiler şey yapıyorlar. Herkes bu çayı kahve. Kahve çayı işte öyle bir şey. Anladınız mı? Şimdi biriyle sohbet edelim. Şöyle oturalım. Şuraya oturayım, yanıma biri geldi. Gitti. Ya şey de var arkadaşlar, okulda var. Ve eğlenceli şeyler yapabiliyorsunuz. Bazıları böyle müdür oluyor. Müdürden kayıt yapabiliyorsunuz. Ya da istediğiniz gibi girebiliyorum. Gidebiliyorsunuz. Öğretmeni böyle hocam ben geç kaldım özür dilerim falan yapabiliyorsunuz. Yani güzel. Güzel oyun. İnsanlarla sanal ortamda böyle şey yapmak için güzel bir oyun yani. Sohbet etmek için çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ben biriyle sohbet edeyim şununla. Şunun olsun. Yerimi de kaptırdım ya. Merhaba diyelim.
Arkadaşlar bir gelmiş de yok kim. Merhaba. Ben yeniyim diyelim burada. Hala cevap bekleniyor. Bundan sonra arkadaşlar şeye geçelim, okula geçelim. Sonra benim evime geçelim. Bir cevap veremedi var ya. Oturuyorsun, kahve içiyorsun falan ya. Bye diyeyim. Şimdi buradan okula geçelim. Böyle bu arada video çekelim dedim. Video. Bye diyelim şuradan Doğa Koleji arkadaşlar ismi. Oynayanlar belki bilmezler arkadaşlar. Belki bazıları bilmiyordur. Doğa Koleji'ye girelim. Yatılı, ilkokul, ortaokul, lise. Şöyle bir şey var. İlkokul anladım. İlkokul yok arkadaşlar. Ortaokul ve lise yapıyorlar sadece. Bazı küçük küçük şeyle giriyorlar böyle. Küçük böyle şeyle giriyorlar. Buradan biz kaydımızı yapalım. Sonra okulumuza geçelim.
Böyle yetimhane var arkadaşlar. Yetimhaneden anne bulabiliyorsunuz. Mesela bir çocuk kostümüne girdiniz. Oradan böyle annem uyumuşsun. Böyle yani bebekçe konuşuyorsunuz anladığınız kadarıyla. Onun gibi bir şey yani. Anne buluyorsunuz, eve gidiyorsunuz öyle. İlk önce kıyafetimizi giyelim arkadaşlar. Şunu giydik. Tamamdır. Boşalmasını bekleyelim yere. Şuradan hemen gidelim. Ya da boş ver. Direkt geçelim. Öğretmen özür dilerim. Özür dilerim geç kaldım. Diyelim. Çünkü orası çok dolu arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey yapmam lazım. Hocam özür dilerim geç kaldım dedim. Ne diyecek? Sorun değil, sınav başlayacak hadi dedi. Şöyle geçelim hemen. Ön sıra yani. Çocuklar böyle akıllı çocuklar oraya geçer abicim. <sighs> Sınav yapacak arkadaşlar. Şimdi biz bize şakacıktan bir şey dağıtıyormuş gibi yapacak. Biz oradan yani bitirir diyeceğiz falan. Sonra buna vereceğiz tabii. Oradan da kafadan şey atacak. Notlar atacak oradan. Biz sıramızı yapıp hemen gidelim. 8 dakika olmuş. Galiba AFK oldu. Hemen şuradan. Yazar diyelim. Yazar dediğim yani böyle normal yazmak. Bitirir.
Daha yeni zaman başlıyor gençler, ben bitirdim. İşte pro babo. <laughs> İşte öyle yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir vallahi hiç bilmiyorum yani. Hiç tanışmadım. Buradan öyle şey yapıyor işte, okuyacak oradan. Benim odalarımda ay benim şu odama geldim. O otel odama geldim. Burası değil arkadaşlar. Burası benim otel odam. Eskiden burada otel şey oluyordu. Burada kalıyordum ben. Sonra evi kurdum kendime. Şöyle bir şey. Ay tekrar aynı yere girdim lan. Evim. Artık böyle bir şey işte. Baba Pro işte buradan video çekiyorum. Arkadaşlar. Böyle montajlıyorum falan filan işte. Daha alacağım çift ekranı böyle daha şeyle idare etmeye çalışıyorum. Dizüstüyle bakayım ya. Böyle yani şekil yapayım. Böyle giren kimse artık şey yapabiliyorum. Kimsin diyelim. Kimsin? Anne nereden çıktı lan? Adam çıldırdı yalnız gençler. Adam çıldırdı anne diyor. Mal mısın diyelim buradan. Hem de fısıldadım böyle şey yaptım. Yetimhanede aldım. Ulan ben hiç gitmiyorum yetimhaneye. Kahvede ben sohbet ediyorum. Tek yaptım o yani. Olduysam da bir bebek oldum. Video diyelim. Rezil etme diyelim. Bir de. Evet arkadaşlar ben bu şeyle uğraşıp geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bunu şey yapamadım. Atarım, atmak istemiyorum. Şimdi abone olacakmış ben arkadaşlar. Söyledim şey resmi var, abone olsun. Tamam dedi, abone olun dedi. Şimdi burada Ribas'ım var arkadaşlar. Koltukta yatmış. Ribas buraya diyelim. Benim bayağı bir arkadaşım var. Ya 69 arkadaşım var ha. Kaçıralım.
Bir şey olacak. Evet arkadaşlar, böyle odamı gösterdim işte. Böyle yataklar falan var. Daha böyle envanterimde şeyler var. Şunu odaya yerleştireceğim arkadaşlar. Şurada. Bu olsun. Şöyle envanterden yerleştireyim arkadaşlar. Neyse, onu sonra koyarım. Onu da buraya koyayım. Özür dilerim dedim. Tamam, bay bay dedim. Yasaklamıyorum. Atmıyorum yani. Ben öyle şey değilim. Evet arkadaşlar, burada bitirelim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Aşağıdan like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.